Arı ihtiyaç. Zaten hani mesela bu sezon ekeceğiz. Bir dahaki sezon.
O zaman sadece sınır yapıp etrafını çevirsek biraz.
Hayır be, yapalım.
Yani yapalım, sınır sınır gidelim. Gücümüz yeterse Ben Şevin Yalçın.
Sınırı bitir.
Yakaköy'de yaşıyorum zaten on yıldır. Öncesinde şehirde yaşıyorduk. Şimdi köyde yaşamayı seçtik. Bu arazide bizim için çok büyük bir şans oldu diyebilirim. Kurulduğu dönemden itibaren Bornova Doğal Tarım Merkezi ve Çiftliği'nde gönüllü olarak çalışıyorum. Bir buçuk yıl kadar bir zaman oldu. Yapabildiğim her şeyi toprakla, sahayla uğraşmak olsun, yeni projeler, yeni fikirler olsun, değişik farklı branşımdan kaynaklanan resimle, görselle ilgili işleri olsun üstüme alıp yapmak bana çok zevk veriyor. Bornova Doğal Tarım Çiftliği esas, esas amacı ekolojik tahribatı durdurmak, en azından kendi alanımızda şu yirmi dönümlük arazide sıfıra indirmek. Gübre kullanmıyoruz, hiçbir şekilde herhangi bir ilaç kullanmıyoruz, toprağı çapalamıyoruz bile zarar vermemek adına. Ee, ağaçlara budama yapmamayı tercih ediyoruz. Bunlar da ekolojik tahribatın e, önüne geçmek için yaptığımız çalışmalar. Bu anlamda model olabilirsek diğer çiftçilere, diğer üreticilere de bunun mümkün olduğunu, olabildiğini gösterirsek en büyük hedefimiz, amacımız, mutluluğumuz da bu olur. Zararsız üretim yapma hedefimizden sonra elde edilen temiz gıda. Temiz gıdayı herkese ulaştırabilmek en büyük hayalimiz. Ulaşılabilir olduğunu göstermek, buna model olmak. Temiz tarım ürünü elde ettiğimiz zaman onlara ihtiyacı olan e, sağlık problemleri nedeniyle öncelikli olarak çocuklar diyoruz, ihtiyacı olanlara ulaştırmak, bunun mümkün olduğunu göstermek. Yine aynı şekilde başka üreticilere de e, bu anlamda olabiliyormuşu göstermek istiyoruz. Şimdi organik gıda adı altında yapılan üretimlerin fiyatlarının ne kadar yüksek olduğunu hepimiz biliyoruz. Organik üretim evet var ama kimler ona ulaşabiliyor, ne kadar insan ulaşabiliyor? Biz istiyoruz ki hem yerelde olsun üretim, bunun içine nakliye masrafları, aracı masrafları katılmasın. Yerel üretici kendi çevresiyle, halkıyla bir bağ kursun, alışveriş o şekilde sağlansın, maliyetler düşsün, herkes temiz gıdaya ulaşabilsin istiyoruz.
Aslında buraya hayvan gübresi atıldığı için bu bir anda coşmuş bunlar. O gübrenin içinde gelen tohumlardır büyük ihtimalle. Bu kadar ayrık, bu kadar çabuk çıkmaz. Hmm. Evet, yani o hayvan gübresinin içinde geldiği için bu kadar.
yirmi dönümlük arazi Bornova Belediyesi'nin bize tahsis ettiği bir arazi. Eğer Bornova Belediyesi bize burayı tahsis etmeseydi böyle bir imkanımız zaten oluşmamış olurdu. Bu projeye belki hiç başlayamamış olurduk ya da kendi kişisel gayretlerimizle çok küçük çaplı bir e, alanda yapıyor olurduk.
Belediyenin bize sunduğu imkanlar sayesinde Bornova Doğal Tarım Merkezi ve Çiftliği var. Onlar da kendi imkanlarına göre destek oluyor. Burası için çok büyük hayallerimiz, çok büyük projelerimiz var. Belediyenin imkanları bunları tamamını sağlayamıyor tabii ki. Sınırsız hayallerimizi gerçekleştirebilmek için maddi fona bir kere ihtiyacımız var. Ee, yine sosyal alanda görünürlük, şimdi sosyal medya çok büyük bir mecra. İnsanların birbirini tanıdığı ya da toplulukları tanıdığı, toplulukların birbirini tanıdığı yer sosyal medya. Bizim o anlamda görünürlüğümüzü sağlaması da e, Birleşmiş Milletler Projesi'ne katılma konusunda bizi teşvik eden şey oldu. Birleşmiş Milletler'le örtüşen fikirlerimiz doğrultusunda bu projeye dahil olmayı istedik. Bize sağlayacakları bütçeyle gerçekleştirebileceğimiz çok güzel hayallerimiz var. Ee, o anlamda birlikte olmak bizim için çok cazipti. Şimdi final elemesine kaldık. dört yüz yirmi iki projenin içinde son kalan on sekiz projedeniz. Bu başarı bizi kendi içimizde de etkiledi. Belediyenin bize olan bakış açısı, güveni adına da etkiledi. Çünkü kendimizi tanıtmak çok kolay olmuyor. Bu tarım projesi olduğu için bir anda sonuç alamıyorsunuz. En az üç yıl, beş yıl sonra buradaki gerçek hedefler görünür hale gelecek ama bunu insanların fark etmesi çok kolay olmuyor. Ekolojik bir barınak en büyük hayalimiz, isteğimiz. Bununla birlikte burada sürekli kalacak olan gönüllülerimiz olabilecek. Burada yirmi dört saat birilerinin kalıyor olması arazinin daha hızlı ilerlemesini sağlayacak. Yine eğitim verebileceğimiz alanımız burada olacak, eğitim alanımız. Orada da yaz, kış, soğuk, sıcaktan etkilenmeden sürekli eğitim planlamaları yapabileceğiz. Okullarla işbirliğinde olmak istiyoruz. Biz okullara gidip kendimizi ve bu temiz tarımı tanıtabilelim. Okullar gelsin, çocuklar, her yaştaki çocuklar burada temiz tarım üretiminin mümkün olduğunu görsünler ve bilinçlerinde böyle bir istek oluşsun. Bu temiz gıdaya ulaşma bilinciyle büyüsünler istiyoruz ya da üretmenin zevkini görsünler, zahmetini görsünler istiyoruz. Mahsullerimiz çoğaldığı zaman kurutma sistemlerimiz olsun istiyoruz ee, ya da damıtma sistemlerimiz olsun istiyoruz. Bunları gerçekleştirmek için de maddi desteğe ihtiyacımız var. Elde edebileceğimiz fonla yapmak istediğimiz şeyler sınırsız.
Sonra bunları alıyoruz. Şöyle. Bunu almayalım. Sevdim ben bu şeyi, dikenli şeyi. <laughs> Aynen öyle.
Emeğin ve üretimin olduğu her yerde e, kadını daha ön planda görüyoruz. Kadın daha çok çalışıyor aslında ama adı geçen olmuyor ne yazık ki. Daha çok e, erkeklerin adının Duyulduğu bir toplumda yaşıyoruz. Kendiliğinden gelişen bir şey. Bizim grubumuzun yüzde sekseninin kadınlardan oluşması gösteriyor ki gerçekten emek vermek gereken işlerin içerisinde kadınlar var. Kadınlar olmadan hiçbir iş yürümüyor diyebiliriz. O yüzden tarım, emek, üretim deyince kadının desteklenmesi gerekiyor. Adının duyurulması gerekiyor. U N D P projesine kabul edilmemizdeki zaten en büyük sebep kadın çoğunlukta bir topluluk olmamız. Tarımın içerisinde üretim deyince kadınların varlığının bir temsilcisiyiz gibi görebiliriz kendimizi.